Belki de adını ilk kez duyacağınız ama son zamanlarda adından sıkça söz ettiren bir şirkete yakından bakıyoruz. United States Antimony Corporation ya da hani piyasadaki kısa adıyla U A M Y.
Evet, U M A T.
Peki neden bu e, görece küçük madencilik şirketi birdenbire bu kadar önemli hale geldi ve sizin için, yani dinleyicimiz için neden ilgi çekici olabilir?
İşte tam da bu sorunun peşine düşeceğiz bugün. Elimizdeki kaynaklar şirketin kendi finansal raporları, e, güncel haber akışı ve bazı analist değerlendirmeleri. Hepsini derledik.
Güzel.
Amacımız şu, U M A T'nin neden böyle kritik bir oyuncu olarak görüldüğünü, hangi büyük fırsatların e, kapısını araladığını ama aynı zamanda ne gibi ciddi risklerle yüzleştiğini sizin için net bir şekilde ortaya koymak.
Özellikle o A B D hükümetiyle olan anlaşma ve fiyatlar, değil mi?
Sağladığı devasa anlaşma ve rekor kıran antimon fiyatları ekseninde bu şirketi mercek altına alacağız. Yani bu şirketi hiç bilmeyen biriyseniz bile e, sonunda Umay'ın neden bu kadar konuşulduğunu daha iyi anlayacaksınız diye umuyoruz.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Umay'ın hikayesi aslında büyük ölçüde şeyin antimon denilen bir madenin hikayesiyle çok bağlantılı.
Kesinlikle.
İlk olarak bu antimon neden bu kadar stratejik bir öneme sahip oldu? Yani A B D yönetimi onu kritik mineral listesine almış. Bu tam olarak ne anlama geliyor sizin için?
Hmm, çok kritik bir nokta burası. Kritik mineral demek bir ülkenin hem ekonomisi hem de ulusal güvenliği için hayati önem taşıyan ama aynı zamanda şey, tedarikinde sorun yaşanma riski yüksek olan maden demek.
Anladım.
Antimon da işte bu tanıma tam olarak uyuyor. Kullanım alanlarına bakınca neden önemli olduğunu hemen anlıyoruz aslında.
Nerelerde kullanılıyor peki?
Şöyle söyleyeyim, elektronik devre kartlarında var, kurşun asit bataryalarda var ve belki de en dikkat çekici olanı askeri uygulamalarda, yani mühimmat üretiminde ve yangına dayanıklı malzemelerde, hani alev geciktiriciler diyoruz ya, onlar da vazgeçilmez bir bileşen.
Hem sivil hem askeri sanayi için önemli yani, anlıyorum. Peki işin kritikliği sadece bu kullanım alanlarından mı geliyor yoksa tedarikle ilgili ciddi bir sorun mu var?
Esas mesele tam da orada, tedarikte düğümleniyor. A B D, antimon ihtiyacının çok çok büyük bir kısmını tek bir ülkeden karşılıyordu, Çin.
Çin'den.
Evet, işte bu bağımlılık hani jeopolitik gerilimlerin arttığı bir dünyada büyük bir risk olarak görülmeye başlandı. Kaynaklarımız özellikle iki bin yirmi dört sonlarından itibaren Çin'in kendi ihracatını kısmaya başlaması ve A B D'ye yönelik bazı kısıtlamalar getirmesinin antimon piyasasında tam bir arz şoku yarattığını gösteriyor.
Yani bildiğimiz arz-talep dengesi bozuldu.
Aynen öyle ve fiyatlar adeta kontrolden çıktı.
Ne kadar bir artıştan bahsediyoruz böyle bir fikir vermesi açısından?
Şöyle bir örnek vereyim isterseniz. iki bin yirmi beş içinde spot fiyatlar, özellikle de endüstride en yaygın kullanılan türü olan, hani fiyatı en çok takip edilen antimon trioksit yani S B iki O üç rekor seviyelere ulaştı.
Rekor derken?
Yani A B D iç piyasasında metrik ton başına elli altı bin doları aşan fiyatlar konuşuluyordu.
Düşünün yani.
İnanılmaz.
E, bu durumda doğal olarak A B D yönetimini acilen yerli kaynaklara ve müttefik ülkelerden tedarike yöneltti. İşte tam bu noktada da bizim bugünkü konumuz U A M E sahneye çıkıyor.
Peki U A M E'nin bu denklemdeki yeri tam olarak neresi? Yani onları bu kadar özel kılan ne? U A M E'yi bu yeni dönemde A B D için birkaç açıdan kilit bir rol oynuyor. Birincisi, Montana eyaletindeki Stibnite Hill madeninde Ekim iki bin yirmi beş itibariyle madencilik faaliyetlerine başladılar. Bu önemli çünkü A B D topraklarında uzun yıllar sonra faaliyete geçen ilk yeni antimon madenlerinden biri bu.
İlklerden biri.
Evet. İkincisi ve belki daha da önemlisi, A B D'de kalan çok az sayıdaki antimon ergitme yani smelting tesislerinden birine sahipler.
Ergitme, yani madeni sadece çıkarmakla kalmıyorlar, bir de işleyebiliyorlar. Bunun önemi nedir tam olarak?
Kesinlikle. Ergitme dediğimiz şey, çıkarılan o ham cevheri alıp saflaştırıp kullanılabilir metale veya işte endüstriyel bileşiklere dönüştürme işlemi. Bu kabiliyet U A M E'ye tedarik zincirinde çok daha böyle entegre bir rol veriyor.
Anladım. Yani sadece madenci değil, aynı zamanda işleyici konumundalar.
Aynen. Bu da A B D'nin o kendi kendine yeterlilik stratejisi açısından onları daha da değerli kılıyor tabii.
İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor. Tam da bu stratejik konumlanmanın üzerine Eylül iki bin yirmi beşte U A M E, A B D Savunma Lojistik Ajansı yani D L A ile muazzam bir anlaşma imzaladı.
Evet, o çok büyük bir haberdi.
Bu anlaşma U A M E için resmen bir dönüm noktası gibi görünüyor. Detayları da oldukça çarpıcı, değil mi?
Kesinlikle öyle. beş yıllık bir çerçeve anlaşma bu ve toplam değeri iki yüz kırk beş milyon dolara kadar çıkabilecek bir antimon külçesi tedarik sözleşmesi. Ama bence en dikkat çekici kısım şu. Bu anlaşma sole source yani tek kaynak olarak yapıldı.
Tek kaynak, yani ihalesiz mi?
Aynen öyle. Yani D L I bu alımı yapmak için bir ihale açmadı, doğrudan gitti U A M E'yi seçti. Bu şirketin A B D savunma sanayi için ne kadar kritik görüldüğünün bir kanıtı aslında.
Peki D L A neden böyle devasa bir alım yapıyor ve neden özellikle doğrudan U A M E'ye gidiyor?
Temel motivasyon şu: A B D'nin ulusal savunma stoğundaki antimon rezervlerini acilen hem de çok acilen yeniden doldurma ihtiyacı.
Bu stoklar özellikle Soğuk Savaş döneminden kalma ve zamanla tükenmiş durumdaydı.
Anladım. Stoklar erimiş yani.
Evet, kaynaklar bu hamlenin artan jeopolitik risklere ve özellikle o bahsettiğimiz Çin'e olan bağımlılığı azaltma stratejisine karşı atılmış çok somut bir adım olduğunu vurguluyor. U M I'nin seçilmesinin nedeni de dediğimiz gibi A B D içinde hem madencilik hem de o kritik ergitme kapasitesine sahip nadir oyunculardan biri olması.
İlk siparişi de aldılar sanırım.
Aldılar. Aldılar. Şirket zaten bu büyük çerçevenin ilk parçası olarak Eylül iki bin yirmi beşte on milyon dolarlık bir sipariş aldığını duyurdu ve ilk sevkiyatların da yine A B D'deki kendi tesislerinden başladığı bildirildi.
Bu, U A M Y gibi hani nispeten küçük bir şirket için inanılmaz bir güvence ve tabii ki gelir kaynağı demek.
Muazzam.
Peki bu büyük anlaşma ve roket gibi fırlayan fiyatlar şirketin mali durumunu nasıl etkiledi? Yani her şey güllük gülistanlık mı görünüyor yoksa madalyonun bir de diğer yüzü mü var?
İşte burada işler biraz daha e, katmanlı hale geliyor. Finansal tabloya baktığımızda iki tarafı keskin bir bıçak görüyoruz resmen.
Nasıl yani?
Olumlu taraftan başlayalım isterseniz. iki bin yirmi beşin ilk yarısı finansallarına göre şirketin antimon gelirleri özellikle bu fahiş fiyat artışları sayesinde yıllık bazda yüzde iki yüz altmış iki gibi akıl almaz bir artış göstermiş. Bu sadece ikinci çeyrekte.
yüzde iki yüz altmış iki mi? Müthiş.
Evet, ilk altı ayın tamamındaysa antimon geliri on beş nokta elli altı milyon dolar olmuş. Ki bu da yıllık yüzde iki yüz üçlük bir artış demek. Yani gelirler uçmuş.
İnanılmaz rakamlar gerçekten. Özellikle o ortalama satış fiyatındaki sıçrama çok çarpıcı. Kaynaklarda şey diyordu, iki bin yirmi dörtte pound başına yaklaşık beş nokta seksen dolar olan ortalama fiyat, iki bin yirmi beşin ilk yarısında yirmi iki nokta on dört dolara fırlamış.
Aynen öyle. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu dönemde sattıkları antimon miktarı aslında bir önceki yıla göre yüzde yirmi bir azalmış.
Ciddi misiniz? Daha az satıp daha çok kazanmışlar.
Tam olarak öyle. Ama fiyatlar o kadar yükselmiş ki daha az satmalarına rağmen çok daha fazla brüt kar elde etmişler ilk altı ayda. beş nokta otuz milyon dolar brüt kar. Bu tamamen fiyatların kaldıraç etkisi dediğimiz şey. Ancak madalyonun diğer yüzü de tam burada ortaya çıkıyor işte.
Ancak nedir o diğer yüz?
Bu hızlı büyüme ve özellikle D L A sözleşmesine hazırlanma süreci şirketin kasasından ciddi miktarda para çıkışına neden olmuş. Aynı iki bin yirmi beş ilk altı aylık döneme baktığımızda şirketin işletme faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışının eksi iki nokta otuz altı milyon dolar olduğunu görüyoruz.
Eksi mi? Yani şirket operasyonlarından para kazanmak yerine para harcamış.
Aynen öyle. Çalışma sermayesi de yılbaşına göre ciddi düşmüş.
on altı nokta altmış yedi milyon dolardan dokuz nokta altmış sekiz milyon dolara gerilemiş.
Peki nereye gitmiş bu kadar para? O D L A anlaşmasına hazırlanmak için mi harcanmış ağırlıklı olarak?
Büyük ölçüde evet. Kaynaklardaki en dikkat çekici kalemlerden biri stoklar. Yılbaşında sadece yedi yüz kırk bin dolar civarında olan antimon stokları Haziran sonunda altı nokta kırk üç milyon dolara fırlamış.
Vay canına, neredeyse on katına çıkmış.
Evet. Bu bize şunu gösteriyor, şirket hem D L A siparişlerine hazır olmak için hem de belki de artan fiyatlardan daha fazla yararlanma umuduyla ciddi bir stok yapmış. Bunun yanında Montana'daki maden yatırımları ve diğer operasyonel harcamalar da var tabii. Özetle şirket büyümek ve bu büyük kontratın gerekliliklerini yerine getirmek için yoğun bir şekilde para harcıyor ve bu da nakit pozisyonunu e, biraz zorluyor.
Bu durumda akla hemen şu soru geliyor tabii. Bu finansman ihtiyacını nasıl karşılıyorlar peki? Para nereden geliyor?
Birkaç farklı yola başvurmuşlar anladığımız kadarıyla. Nisan iki bin yirmi beşte Truist Bank'ten beş milyon dolarlık bir kredi limiti sağlamışlar ama raporlama tarihi itibarıyla bu limiti henüz kullanmamışlar.
Kullanmamışlar.
Evet, daha çok öz kaynak finansmanına, yani hisse senedi satarak para bulma yoluna gitmişler gibi görünüyor. İki ana yöntem var burada. Birincisi A T M, yani At the Market programı denilen bir yöntem.
A T M o, o nasıl bu şey?
Bu, şirketin sürekli olarak küçük miktarlarda hisseyi doğrudan borsada satarak nakit yaratmasını sağlayan bir mekanizma. Hani düzenli, küçük satışlar gibi düşünün. İkincisi ise Ekim iki bin yirmi beşte duyurdukları yirmi beş milyon dolarlık ek bir hisse satışı. Buna da Registered Direct deniyor.
O nedir peki?
Bu genellikle belli kurumsal yatırımcılara, bazen piyasa fiyatının biraz üzerinde toplu hisse satışı anlamına geliyor. Yani daha büyük bir blok satışı.
Anladım. Yani bir yandan kasaya para giriyor bu hisse satışlarıyla ama diğer yandan piyasadaki hisse sayısı artıyor sürekli.
Aynen öyle.
Bu da mevcut hissedarlar için bizim payımız eriyor anlamına gelen o meşhur seyreltme, yani dilution riskini doğuruyor, değil mi? Büyümenin bir bedeli var anlaşılan.
Kesinlikle. Bu U A M'yi değerlendirirken akılda tutulması gereken en önemli dinamiklerden biri. Muazzam bir büyüme potansiyeli var, evet, ama bu büyümenin finansmanı için sürekli sermayeye ihtiyaç duyuyorlar ve bunun yolu da şimdilik hisse senedi satışından geçiyor gibi görünüyor. Bu da hisse başına karlılığı ister istemez baskılayabilecek bir faktör.
Şirketin sadece mevcut operasyonlarına ve D L A kontratına odaklanmadığını, gelecekteki ham madde arzını güvence altına almak için de stratejik adımlar attığını görüyoruz kaynaklarda. Özellikle Avustralya'da bir hamleleri olmuş, değil mi?
Evet, o da önemli bir gelişmeydi. Ekim iki bin yirmi beşte U A M, Avustralyalı bir madencilik şirketi olan Larvotto Resources'ı satın almak için bağlayıcı olmayan bir teklif sundu.
U A M'nin zaten Larvotto'da küçük bir hissesi vardı önceden.
Neden Larvotto peki? Orada ne var?
Bu hamlenin arkasındaki mantık şuydu. Larvotto'nun geliştirmekte olduğu Hillgrove adlı bir antimon ve altın projesi var. Bu projenin tam kapasiteye ulaştığında küresel antimon talebinin yaklaşık yüzde yedisini karşılayabileceği iddia ediliyor. Çok büyük bir oran bu.
Yüzde yedi. Tek bir proje için çok iddialı.
Evet, eğer U A M bu şirketi alabilseydi, Çin dışı çok büyük bir potansiyel kaynağı kontrol altına almış olacaktı. Stratejik olarak çok mantıklı bir hamleydi.
Ama işler pek planlandığı gibi gitmemiş galiba. Kaynaklarda reddedildiği yazıyordu.
Güzel benzetme yaptın az önce, oltadan kaçtı diye. Evet, öyle oldu. Larvotto yönetimi, U A M'nin hisse takası şeklindeki teklifini kendi şirketlerinin değerini düşük gösterdiği gerekçesiyle Ekim sonunda reddetti.
Anladım.
U M N'nin Çin dışı kaynak bulma konusundaki stratejik niyetinin ne kadar ciddi olduğunu, ikincisi ise bu tür değerli projeleri kapmanın o kadar da kolay olmadığını ve rekabetin sert olduğunu. Satın alma gerçekleşmedi ama U M N'nin arayışının sürdüğünü anlıyoruz tabii.
Tedarik zinciri demişken burada da başka riskler de var mı? Mesela Çin'in piyasadaki hakimiyeti sadece fiyatları değil, belki lojistiği de etkileyebilir mi?
Bu da kesinlikle potansiyel bir risk. Örneğin Ağustos iki bin yirmi beşte teyit edilmemiş bir haber dolaşıma girmişti. İddiaya göre Avustralya'dan U M E'ye gelmesi beklenen bir antimon konsantrasyonu sevkiyatı bir Çin limanında engellenmişti.
Engellenmiş mi? Neden?
Detaylar belli değil ve haberin doğruluğu da kesinleşmedi ama bu tür bir olay bile tedarik zincirinin ne kadar hassas olabileceğini gösteriyor. Jeopolitik sürtüşmeler veya basit lojistik aksaklıklar, özellikle D L A teslimatları gibi zamanlaması çok kritik operasyonlar için nasıl ciddi bir risk oluşturabileceğini gösteriyor aslında.
Bir de şu fiyatlardaki aşırı oynaklık meselesi var. Kaynaklarda politik fiyat dinamiklerinden bahsediliyor. Bu ne demek tam olarak?
Politik fiyat aslında şu anlama geliyor: antimon fiyatları sadece serbest piyasadaki arz ve talep dengesine göre değil, aynı zamanda başta Çin olmak üzere büyük oyuncuların veya hükümetlerin aldığı stratejik kararlara göre de aniden ve çok sert bir şekilde değişebiliyor.
Yani piyasa dışı etkenler çok fazla.
Kesinlikle. Yani fiyatlar üzerinde ciddi bir politik etki var. Bu da hem E O M gibi üreticiler hem de D L Y gibi alıcılar için öngörü yapmayı çok zorlaştırıyor.
Fiyatlar nasıl böyle hızla yükseldiyse, yarın politik bir kararla veya yeni bir arz kaynağının bulunmasıyla aynı hızla düşebilirdi. Bu da bir risk.
Gelecekteki arz demişken rekabet durumu ne olacak peki? Şu an E O M A B D'de oldukça özel bir konumda ama bu sonsuza kadar sürmeyebilir herhalde, değil mi?
Doğru. Orta ve uzun vadede rekabetin artması bekleniyor. Kaynaklar özellikle iki büyük projeye dikkat çekiyor bu konuda. Biri yine A B D'de Idaho eyaletindeki Perpetua Resources tarafından geliştirilen proje.
Perpetua, evet.
Eğer planlandığı gibi ilerlerse iki bin yirmi sekiz yılından sonra A B D'nin antimon ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayabilecek potansiyele sahip olduğu söyleniyor. Diğeri ise az önce bahsettiğimiz U A M'nin almaya çalıştığı ama alamadığı Larvotto'nun Avustralya'daki Hillgrove projesi. Onlar da iki bin yirmi altı sonrası üretimi hedefliyorlar.
Yani yeni oyuncular geliyor.
Evet, eğer bu batı kaynaklı yeni ve büyük arzlar piyasaya girerse, bu durum kaçınılmaz olarak antimon fiyatları ve dolayısıyla U A M'nin karlılığı üzerinde bir baskı yaratabilir ileride.
Peki tüm bu karmaşık tablo içinde, yani bir yanda büyük fırsatlar, diğer yanda ciddi riskler arasında gidip gelen bu şirket hakkında e, analistler ne düşünüyor? Kaynaklara bakınca burada da bir kafa karışıklığı var gibi geldi bana. Özellikle hedef fiyatları arasında uçurumlar var sanki.
Evet, evet, bu konuda gerçekten dikkatli olmak lazım. U M E piyasa değeri açısından nispeten küçük bir şirket olduğu için onu düzenli olarak takip eden analist sayısı oldukça az.
Anladım.
Ve farklı finans platformlarına, hani MarketBeat, TipRanks, Nasdaq, Zacks gibi yerlere baktığınızda verilen hedef fiyatlar ve yatırım tavsiyeleri arasında gerçekten de büyük farklar görebiliyorsunuz. Bir kaynak ortalama hedef fiyatı dört nokta otuz sekiz dolar civarında gösterirken başka bir kaynak on dört nokta yirmi beş dolar gibi çok daha iddialı bir hedef belirleyebiliyor.
Bu kadar büyük bir fark neden kaynaklanıyor olabilir? Yani analistler neye göre bu kadar farklılaşıyor?
Bunun birkaç nedeni olabilir tabii. Analistlerin kullandığı değerleme yöntemleri farklı olabilir. Varsayımları, mesela gelecekteki antimon fiyatları veya üretim miktarları konusundaki tahminleri çok farklı olabilir. Raporlarını güncelleme tarihleri farklı olabilir ya da hangi analistlerin o ortalamaya dahil edildiği siteden siteye değişebilir.
Anlıyorum. Yani tek bir rakama takılmamak lazım.
Kesinlikle. Özellikle U A M I gibi küçük ve volatil hisselerde tek bir konsensüs hedef fiyatına körü körüne bağlanmak yerine analistlerin raporlarında vurguladığı ortak temalara, yani hemfikir oldukları olumlu ve olumsuz noktalara odaklanmak genellikle daha sağlıklı bir yaklaşım oluyor.
Peki nedir bu ortak temalar? Analistlerin genel olarak üzerinde anlaştığı olumlu noktalar neler U A M I için?
Olumlu tarafta öne çıkan birkaç ana tema var, hemen herkesin vurguladığı.
Birincisi ve en önemlisi D L I Sözleşmesi. Bu anlaşmanın getirdiği gelir görünürlüğü ve şirkete kazandırdığı o stratejik değer hemen herkes tarafından kabul ediliyor. Yani beş yıllık iki yüz kırk beş milyon dolara kadar potansiyeli olan bir anlaşma ve ilk siparişin gelmiş olması büyük bir güvence olarak görülüyor.
Evet, bu cepte.
İkincisi, yüksek antimon fiyatlarının şirketin karlılığına yaptığı o muazzam kaldıraç etkisi. Finansallarda gördük ya, fiyat artışları brüt kar marjını resmen patlattı. Bu da olumlu. Üçüncüsü ise şirketin A B D içinde yerli bir tedarik zinciri kurma çabaları, yani Montana madeni ve ergitme tesis yatırımları ve tüm dışı kaynak arayışları, başarısız da olsa Larvotto hamlesi gibi, bunlar stratejik olarak doğru adımlar olarak görülüyor.
Peki riskler? Analistlerin ortak endişeleri neler? Hangi konularda uyarıyorlar?
Eşk tarafında da yine benzer temalar öne çıkıyor aslında. Birincisi yürütme riski. Yani D L I sözleşmesi kağıt üzerinde harika ama U A M E bu büyük siparişlerin altından kalkabilecek mi? Operasyonel olarak yani.
Yani teslimatları yapabilecek mi?
Aynen, teslimatları zamanında ve sorunsuz bir şekilde yapabilecek mi? Olası tedarik zinciri aksaklıklarını, ham madde bulma, lojistik gibi sorunları aşabilecek mi? Bu en büyük soru işareti. İkincisi, daha önce konuştuğumuz o devam eden sermaye ihtiyacı ve bunun getirdiği hisse senedi seyreltme riski.
Para ihtiyacı ve hisse satışı.
Evet, şirketin büyümesi için sürekli paraya ihtiyacı var ve bunu şimdilik hisse satarak karşılıyor olması mevcut yatırımcılar için önemli bir risk faktörü. Üçüncüsü, antimon fiyatlarındaki aşırı oynaklık. Hani o politik fiyat dedik ya, fiyatlar politik veya piyasa koşulları nedeniyle hızla düşerse şirketin tüm finansal dengesi alt üst olabilir. Bu da büyük bir risk. Son olarak da az önce bahsettiğimiz gelecekteki potansiyel rekabetin, yani Perpetua, Larvotto gibi projelerin uzun vadede fiyatlar ve karlılık üzerindeki olası baskısı.
Gerçekten büyüleyici olan bir şirketin aynı anda hem bu kadar büyük somut fırsatları hem de bu kadar ciddi, elle tutulur riskleri barındırabilmesi. Analistlerin farklı görüşleri de aslında bu hassas dengeyi yansıtıyor bir nevi, değil mi?
Kesinlikle bu risk ödül dengesinin ne kadar bıçak sırtı olduğunu çok net gösteriyor. Tam bir vaka çalışması gibi aslında.
Peki tüm bu bilgilerin ışığında sizin için, yani U A M I'yi belki de bu yayınla ilk kez bu kadar detaylı duyan dinleyicimiz için çıkarılacak sonuç ne olmalı? Şöyle özetleyebiliriz sanırım.
Karşımızda kritik bir maden sayesinde jeopolitik rüzgarları arkasına almış, A B D hükümetinden dev bir kontrat kapmış bir şirket var. Ama aynı zamanda ciddi operasyonel zorluklarla, yani üretimi arttırma, teslimatları yapma gibi ve finansal zorluklarla, yani nakit ihtiyacı, hisse seyreltmesi gibi boğuşan bir şirket.
Çok iyi özetledin.
Yani hem yüksek potansiyelli hem de bir o kadar yüksek riskli bir vaka diyebiliriz. Sizin için özetle U A M I, stratejik önemi hızla artan bir alanda, dinamikleri çok hızlı değişen ve bu nedenle yakından izlenmesi gereken ilginç bir örnek teşkil ediyor.
Kesinlikle. Peki önümüzdeki üç ila on iki ay boyunca özellikle neleri takip etmek önemli olacak sizin için? Yani dinleyicilerimiz için. Birincisi, D L A'den yeni sipariş duyuruları gelecek mi? Ve daha da önemlisi şirket yaptığı teslimatlara dair somut kanıtlar, hani basın bültenleri, resmi raporlar falan sunacak mı? Bu çok kritik.
Teslimat kanıtı, evet.
İkincisi, Montana'daki maden üretiminin artışı planlara uygun gidiyor mu? Ergitme tesisinin verimliliği nasıl, maliyetleri ne durumda? Bunları takip etmek lazım. Üçüncüsü, o Larvotto defteri tamamen kapandı mı? Yoksa şirket başka tedarik anlaşmaları belki başka ülkelerden yapabilecek mi? Bu da önemli.
Ham madde kaynağı yani.
Nakit akış durumu, bu çok kritik olacak. İşletme faaliyetlerinden nakit yaratmaya başlayabilecek mi? Yoksa sürekli eksi mi yazacak? Yeni finansman adımları, yani yeni hisse satışları veya belki borçlanma olacak mı? Ve hisse senedi sareltme hızı ne olacak? Stok seviyeleri de yakından izlenmeli tabii.
Ve tabii fiyatlar.
Ve tabii ki beşincisi, antimon fiyatlarındaki gelişmeler. Özellikle A B D iç piyasasındaki o antimon trioksit S B iki O üç fiyatlarının seyri şirketin kaderini doğrudan etkileyecek.
U A M I'nin bu oldukça karmaşık ama bir o kadar da ilgi çekici dünyasına yaptığımız bu keşif yolculuğunda bize katıldığınız için teşekkürler. Umarız bu şirketi hiç bilmeyen biri olarak artık genel resmi daha net görüyorsunuzdur.